Arkadaşlar merhaba. Bugün kupa maçlarında rastgele destelerle oynayacağız. Yerelden kaydırıp artık denk gelen desteğiyle oynayacağız. Sıralamamız da fena değil, üç yüz otuz üç. Sezonun da bitimine daha on üç gün kadar var. Buradan rastgele aşağı inelim. Hızlı bir şekilde. iki yüz seksen beşinci sıradaki oyuncu denk geldi. D S'si Havan Madenci. Aslında fena deste değil yani, kendi yaptığı desteğiyle oynasa bizim için daha zor olabilirdi. Bunun metası biraz geçti diyebiliriz çünkü güçlü madenci pek metada değil. İlk rakibimizi de bulduk. iki bin dört yüz kırk dört kupası. Madenci ile klasik başlayalım. Bu kısma da dereceli kısım dersek de yanlış olmaz. Zaten diğer kısmın pek bir önemi yok. Evrimli barbarları var. Bizim için sıkıntı olabilir. Hem alev topu yok hem bomba kulesi yok elimizde. Neyse bakalım. Tamam, tazı D S'si oynuyor. Güçlü madenciyi de atalım. Güzel. C R L'in de son ayı kaldı yani. Bu sezon bittikten sonra sadece bir tane altın bilet verilecek. Özeline bastım. Sol tarafa da bir şey atması lazım şimdi. Silahşör ölmeyecek. Güzel okları da çıkardı elinden. Dengeleme değişikliğinin gelmesine de iki ay falan var. Ama işte dediğim gibi bu son C R L varken en azından erkenden evrimli şövalye ile evrimli barbarlara bir nerf gelse çok daha iyi olurdu. Samuel Bassotto da Muhammed Light'ı finalde çok rahat yendi diyebiliriz. Yani ilk defa finalde kaybetti bu arada. Şu silahşörü atalım. Çok vurmasın uçan makine. Neyse biz zaten tersten gideceğiz. Onun da soldan geleceği anlaşıldı yani. Sol tarafa iyi hasar verdi. Samuel zaten altın bileti almasaydı da en çok puanla sahip ilk yedi oyuncudan biri olduğu için özeline bastım. Her türlü gidecekti dünya finaline. Sol tarafa bir şey daha atması lazım. O bayağı bir vurur. Tam okları da çıkardı. Son iksirleriyle savundu. Biz bir havan atalım. Şu an iksiri çok az. Ona bir şey attığı zaman tamam. Bu atakla da bayağı bir vururuz. Goblinler çok vuruyor çünkü. Neredeyse aldık sol tarafı. Tamam, oraya madenci zehir falan bir şey yaparız. Biraz baskı yapalım. Tazıyı da tam zamanında attı. Şimdi silahşörü döndürürsek iyi olur. En azından uzatmalara gitmesin maç. Güzel bir savunma yaparsak kuleyi vermeyiz. Hemen bir zehir. Şu korumamız lazım silahşörü. Tüh. İskelet ejderi bir tane vurdu diye tek yedik. Neyse ikincisini döndürdük zaten. Korumaya devam edelim. Sağlam geliyor hala.
Köprüde bayağı bir baskı yaptı ama tam maç bizde. Yine de güzel savunduk bence. Tomruk artı zehir de alıyor. Bu sezon bir tık daha fazla pratik yapmak istiyorum. Çünkü yani son C R L dediğim gibi. Muhammed Light bile çıktığı beş finalde bu sene dördünü kazanmıştı. Birini kaybetti Samuel'e. Yani yenilmiyor da değil yani. O yüzden elimizden gelenin en iyisini yapalım. Ama dediğim gibi bu şövalye ile bir evrimli barbarlar nerf yese harbiden herkes için daha adaletli olurdu. Tekrar bir kaydıralım. Hangi deste gelecek bu sefer? Tamam, meta destesi oynuyor tam da. Sağlam deste geldi harbiden. Zaten şu an dediğim gibi metada bayağı bir oynanıyor bu. İkinci rakibimizi de bulduk. Kupamız neredeyse eşit. Şöyle duvar yıkıcıları bölerek başlayabiliriz. Bu desteği oynarken de birçok kişi tazıya karşı biraz çaresiz diye düşünüyor ama yine de bazı tazı destelerine karşı kazanabiliyorsunuz. Yani atıyorum rakipte kartopu artı çarpma varsa çok zor ama örneğin alev topu oklar varsa yine de siz antisiniz. O yüzden küçük büyüleri de önemli. Yarasaları atalım. Biraz baskı yapalım. Mezarlık destesi oynuyor. Tam kasırgası çıktı elinden. Yarasalar çalışıyor. Yavru ejder de vurmasın. Bu desteği oynarken en zorlandığım deste şey olabilir. Şövalye koç binicisi destesi. Onu da yeni eklediler zaten. Normalde keşiş vardı ama şimdi şövalye almışlar. Yani tabii evrimli şövalye atana kadar o destede zorlanmıyorum ama baktığınız zaman zaten evrimli şövalye öldürmek zor bu destede. Bir de arkasına kartı yığınca gerçekten savunmak zor oluyor.
iki x'e geçmeden de biraz daha hasar verebilirsek iyi olur. Çünkü rakip iki x'e girmeden atak yaparsa çok zorlanır. Hem tank kartı atacak hem mezarlık üstüne zehir falan atması lazım. O yüzden onu bir x'teyken yapamaz. Rahatça savunuruz yani. Şöyle şövalyeyi atalım. Madenci de iyi hasar verebilir. Baskıya devam edelim. Şu mezar taşı kırılsın. Baskıya devam edelim. Madenciyi de attım. Bu buz büyücü ölecek derken güzel bir kasırga geldi. Duvar yıkıcılar vurabilir. Tamam, bir tanesi vurdu orada. Hem mezar taşına vurdu hem de kuleye hasar verdi. Rakibe de atak yaptırmadık. Şöyle arkaya doğru attım bu sefer.
Zehiri de atalım. Bayağı bir iksir harcadı şu an. Çok sağlam gelecek. Savunmada mızraklı goblin tomruk var yani. Yarasalara bir şey atamaz. Zehiri de attı. Çok fazla iksir harcadı. Mezar taşını kötü attı bence. Madenci iki kere vurduğu için mezar taşına bir tanesi kırdı duvar yıkıcının. Diğeri de kuleye vurdu. Şöyle zehire dönelim. Savunmamıza güveniyorum zaten. O yüzden zehir olmadan da savunuruz. Tabii kulenin canı az olsa yapmam böyle bir şey. Mızraklıya bir şey atamasın. Şöyle duvar yıkıcıları attım. Madenci de kuleyi aldı neredeyse. Tamam, maç bizde. Zehire dönebiliriz. Şöyle atalım. Tüh. Şövalye ile bildi. Bir mezarlık gelecek. Şöyle köprüde keselim. Zehiri atarsak maçı kaybederiz. İlk önce bir mızraklıya atalım. Çünkü zehir yetişmez yani şey olarak. Tamam, kazandık şimdi. Yani orada ne olur ne olmaz. Zehir de biliyorsunuz yavaş yavaş vurduğu için bir anda kuleyi kaybederdik. Rakibe de doğru düzgün atak yaptırmadık aslında. Sürekli baskı yaparak. Tabii doğru baskıyı da yapmak lazım. Fazladan boş boşuna iksir atarsak illaki yakalar. Ama bu şekilde işe yaradı. Rakip de çok iyi değildi bu arada. Orada mezar taşının kırılıp duvar yıkıcının falan vurması bayağı iyi oldu bizim için. Şöyle son desteği de bulalım. Bakalım Emrah ne oynuyormuş. Tazı destesi. Aslında yerelde de tazı oynayan bayağı bir oyuncu vardı. Denk gelmesi normal.
Son rakibimizi de bulduk, kupası bizden biraz daha yüksek. Şöyle mezar taşıyla başlayalım. Zaten koçbaşı mezar taşına gidecek. Büyük ihtimalle köprü spam oynuyor. Pekka değildir herhalde. Pek denk gelmedi çünkü karşıma. Pekka D S'si de bir evrim alırsa herhalde meta'ya döner. Gerçi bazı oyuncular evrimli şövalye almış Pekka destesine. Balon atalım. Kraliçesi var sadece ama fazla iksir harcadı. Balon da kulede. üç vuruş gelecek. Bayağı bir hasar verdik ama savunmada ne yapsak? Şimdi alev topu atsak kraliçe özelliği yine çalışır. O yüzden tazı atalım. Alev topunu da büyülü okçuya atarız artık. Atakta da evrimli barbarlara cevap vereceğimiz yine kartlarımız var. O yüzden alev topunu atalım.
Atak yönünden sıkıntımız yok. Defansı düzgün yaparsak zaten rahat kazanırız maçı. O yüzden biraz daha defansif oynayalım. O da zaten iksirde pek bizden önde değil. Şöyle mezar taşını atalım yine. Bu aylık finalde de tazı bayağı oynanmıştı aslında. Benim de biraz daha fazla alışsam iyi olabileceğim destelerden biri. Balonlu olanı tercih ediyorum tabi. Sadece madenci ile tazı destesi çok gitmiyor şu an için. Büyülü okçuyu kesebilir miyiz? Okları güzel attı. Barbarları attım ben de. Şu mega keser mi bir vuruşta? Çok az canı kaldı. Neyse biz yine bir balonu atalım. iki x'e girdik zaten. Erkenden alalım sol tarafı. O da atağa geliyor. Mega'yı da atalım. Sol tarafa hemen alev topu atalım. Aslında bölse daha çok işine gelirdi. İyileştirici ruh da atlamadı. Büyülü okçu yanlış attı. Tamam, rakip şimdi kaybetti maçı ya. Buradan vermeyiz zaten. Şöyle bir yandan üç tacı oynayalım. Barbarları da atalım. Alev topu atsak yeterli hayduta. Güzel maç oldu. Tabi antiydik ama rakip de bence çok iyi oynamadı. Daha iyi baskı yapabilirdi. Veya kule takası yapmaya bizi zorlayabilirdi. Bakalım toplam kupamız kaç olmuş. Yerelde de genelde böyle meta destesi oynayanlar var. Güzel. Yani sağlam desteler oynuyorlar. Şu an dünyada iki yüz on beşinci sıradayız. Sezonun da bitimine daha var. Bu sezondan sonra da son altın bilet verilecek. Bir de konuştukları gibi Çin serverında iki tane verilecek ama onu takip etmem büyük ihtimalle. Çünkü zaten çok fazla iyi oyuncu yok Çin serverında. Yani sonuçta bu tüm dünyaya açıkken diğerleri Çin serverına özel. Hayır, Elsiop gibi oyuncular var. Onlar alır herhalde. Şimdiden söyleyeyim yani büyük ihtimalle onlar alır. Elsiop oynarsa kesin alır. Onlar bayağı profesyonel oyuncular. Onun dışında yok zaten. Video da bu şekildeydi. Bence güzel maçlar döndü. Rakipler biraz tecrübesizdi. Eğer abone olmadıysanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.